Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program 8 koşulu zorlu, ciddi anlamda zorlu bir program karşıma çıktı. O yüzden bütçelerinize dikkat edin derim. Yeri geldiğinde aktarmaya çalışacağım zorluk sebeplerini. Birinci koşu şartlı 4, 3'ün apranti hata yapmazsa kazanırda olduğunu, eksik koşarsa da 1 öncelikle devreye gireceğini söyleyebilirim. Sonra 4. İkinci koşu şartlı 5. Bunlar birliktelerdi. 1-4 yaptılar. 2 ve 6 Akıncı Hetman gene hala bu grupta kazanırda oluyorlar. 2 ve 6. 6'nın bir iyi bir koşu yapmasını bekliyorum. 3-4 koşudur yapmıyor ama burada biraz daha şanslı hale geliyor. 2-6, 8-1-5 sürpriz atları. Plaseleri bu Akıncı Hetman 1'in en azından ikilide kalması yeterli olacak gibi görünüyor. Plaseleri size de yetebilir. Altılı başlangıcı 3. koşu. Bakın kurguyu yapanlar handikap 16 dişi, handikap 16 dişi, maiden dişi ve kısa vade 7 şeklinde 4 tane yarış zor, şartları zor olan sürpriz ihtimalli yarışları sıralamışlar. Buna göre tabi dersimizi çalışıyoruz ama her zaman istediğimiz sonuçları da alamıyoruz. O yüzden de dikkat etmenizi sürekli olarak söylemekteyim. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Bu handikap 16 dişilerde şartın atlarına gidelim direkt olarak ki 10 nolu Lady Pia. Bu grupta şu an için en şanslı safkan görünümünde, hatta risk edip tek bile kullanabiliriz bu safkanı. Dişi yarışı, yani bunları günü gününe tutmaz. Bu atların hiçbiri tutmaz. Eksik koşar gitmezler yarışa. Bu şarta uyan safkan olsa dahi. Eksik koşarsa 11. Yani hala şarta uyar durumda, o da kazanma potansiyeli yüksek safkanlardan biri olur. 6 diğer gruptan 9, 5, 1, 4, 2, 1 grup görmüş bir safkandır. Apranti indirimiyle burada genelde ikinci çıkarlar. Bir gibi atlar, arka yolu atlar ama ortalık karıştığında işte bu atlar dahi ganyan olabiliyorlar. 2'nin arası var. Bu AGF pek mantıklı değil. Bu at şartlı at arkadaşlar. Handikap atı değil. 2 nolu safkan. Kolay değil işi. Gelmez diye bir şey yok. Diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. 10 tek olabilir. 11 sürpriz atım. Yine 6 ve diğer atlar sırasıyla şanslı koşar duruma gelirler.
Yani atlardan önce bu şarta giren ne olursa olsun bu yarışlar, dişi yarışları her zaman tehlikeli sonuçlar çıkartırlar. Dördüncü koşusu gene bakın handikap 16, gene uzun mesafe sayılır ve gene şarta gider durumda, şartın atları durumunda koşan iki safkanı ön plana çıkartacağım. Bunların 9 ve 15 ikisinin de handikap 16'da 1-2 bitirdikleri bir yarış var. Aynı mesafe, gene aynı şartları elde ettiler. O zaman 15'ti yanılmıyorsam 1 yaptığında şu yarış sanırım. Gene 1-2 olma ihtimalleri çok yüksek. 9'un ilgilileri biraz hazırladılarsa çok önerdiğim bir safkandı. Ciğerpare yarış kazanacağı yarışlarda sadece bir ikincilik çıkartabildi. İşte bu tip gruplarda bunlar kilo veren safkanlardır. Etkili koşu çıkartır ve kazanabilirler. 9, 15, 15, 9 önereceğim safkanlar. Öncelikle. Diğer atlar tercih sebebi tarama atları 10, %5'lik bir at değildir Gülen Kızım bu grupta. Uygun kilolu gene. 10, 14, Ekürisi 11, 7, 5, 4, 5, 3 güzel gene yukarıdaki bakın grup koşan atın bir benzeridir. Bu at da genelde ikinci çıksa da yarışlardan bu tip atlar aşağıdakiler kötü koşunca mecbur yukarıdakiler de ganyan olabiliyorlar. Öncelikle yukarıdaki gruptan 5'i öneririm. Tabii diğer atlar tercihinde bulunacak arkadaşlara yazımını tamamen size bırakıyorum. 2 safkan 9, 15, 15, 9. Birinin kazanmasını bekliyorum. 5. koşu maiden dişi. Gene dişi yarışı. Arka arkaya 3 tane dişi yarışında 6 ya bizi kurtarır tek olur kazanır. Maiden'a veda ederler. Hani Kurtel'in atı var. 8 nolu safkan. Hazırsa o da çok etkili olabilir bu grupta. O kazanır. Yani sürprizi o olur. Altının sürprizi diyeyim bu koşuda. 8 olur. Ya da kapatmaya kadar gidilir arkadaşlar. Bu maiden dişilerimiz ne yazık ki normal koşmuyorlar. Çoğu da çıkmıyor zaten. Yani çıkmak için koşan yok. Koşmak için koştukları için birinciyi bulmak inanın zor. İsterlerse 6 kazanır. Hazırsa 8 kazanır. 6, 8, 8, 6. Tek olacaksa yine 6'dan yanayım. İstanbul sentetik yarışları fena değildi. Ve diğer atlar tamamen tercihen sizlere bırakacağım atlar yazımını. 6. koşu kısa vade 7. Bir zor şartta burasıdır. Ata bakmadan önce şarta bakmamız gerekir. Şarta baktığımda Büyük Dünya Halis Karataş 4 yarıştır kazanır durumda. %84 Kayseri AGF.
Bu tip yarışlarda son yarışını izlediğimde kısa vade altı yarışını kazanırken zorlandığını gördüğüm Safkan Büyük Dünya. Bunlar Kaisbert oldukları için hani <coughs> normal koşullarda geçilmezler. Kolay kolay. Ancak şarta uyar ve kazanç sağladığı için ciddi anlamda biraz da hediye yarış koşar ise bundan daha kaliteli kalan, para kazanamayan Rock Iron Mehmet Kaya ile Halis'i avlar ve geçer. Yani tek atacak arkadaşlara Büyük Dünya için itirazım yok. Son yarışından dolayı tereddütüm oldu. Kısa vade 6'da. Bu atlar zaten 6-7. aydan sonra 65 kilo start almaya başlayacaktır. Bu arada ben 3'ün yazılması taraftarıyım. Zor da olsa kurguları değiştirecek ama şart, kilo farklılıkları, kazançlar bana 3'ün yazılması gerektiğini söylüyor. Kalite handikap puanları, diğer atları beklemiyorum. İkisi birden eksik koşar ise bu şartta bu gruptan ya olmaz olmaz olur. Arap yarışıdır zaten. Ummadık, beklemedik bir atla yarışı kazanır ki kimse de kalmaz o zaman. O ihtimal de vardır. Biri bu AGF'yi tek atacak arkadaşlara itiraz etmiyorum. İtirazım yarışın şartı anlattığım sebeplerden dolayı kazanamama ihtimalinin yüksek olduğu, o yüzden de 3'ün bu kaliteli atın yazılması gerektiği. Yani günün teki de geçilirse altılılar ciddi anlamda yüksek ikramiye gidecek. 7. koşu bu da handikap 14. Maiden atları var. 7 ve 6 bunlar ön planda çıkıyorlar ki 7 İstanbul'dan geliyor. Kumu da yapar gördüm. Kalite handikap puanı iyi verdi. Şartın kilosunda 7 bende direkt favori koştu. Hatta eğer kumu yadırgamazsa da kazanır diyebileceğim bir safkan. Zor bir tektir ama severim böyle teklerle oyunlara girmeyi. 7 ben kuponlarda olsun derim, özel tekiniz yok ise. 6 maiden atı arkadaşlar. Bu da kilo verdi. Şartlı 5 yarışı iyiydi. Sürpriz. Yani her ne kadar AGF alsa da. 4 yarış eksiği var bu atın. Aradan sonra dönüyor. 4 kaliteli bir at ama hani ne koşacak kestirmek zor. Aradan dönen atlar için bir yarış gösteriyor olabilirler. 2 burada ağır kilolu atlar içerisinde iyi durumda gördüğüm at. 1'e nazaran daha iyi durumda ama dişi safkan, ters mesafe, sürpriz 2, 1, 5, yani diğer atlar 3, handikap yarışta her şey olur bir yerden sonra. Burada kazanacak atı tespit edip onu ganyan yapmak mesele. Burada da 7'yi sonra 6, 4 ve 2'den tercih etmenizi öneririm.
Tabi diğer atlardan varsa tuttuğunuz, inandığınız yine eklemeyi size bırakacağım. 8. ve son koşu şartlı 3. Hani favori tek yok mu derseniz zor yarışta, bu Arap yarışında eğer 5 Köroğlu, yukarıdaki maiden yarışı gibi Köroğlu ganyan yapabilirsek yani bir tek olarak bunu önereceğim çünkü kazanma potansiyeli çok yüksek gördüğüm bir safkan son maiden çıkışından dolayı kazanabilir. Tek olarak da kullanabiliriz. Yoksa rakipler çok. 4 Haşmetlim burada sürpriz potansiyeli, o da plasesi zaten. 5'in plasesi. Hani ilk önce at yazılacaksa 4'ü eklemenizi tavsiye ederim. Sonrası her türlü sonuç çıkartır. Bu gruplarda öyledir ne yazık ki. Yani tarama yapmak gerekir. 14, 13, 9, 11 çok sürprizler artık. Yani çok inanmasam da 6, 15, 10, 12 gibi böyle değişik atlar da mevcut. Ne koşacaklarını kestiremediğim atlar Arap grubunda. Ben hani 5'i yazabilirseniz 4'ü yazarak geçmeye çalışalım son ayağa. En azından diğer taraflara at yazma ihtimalimiz, durumumuz daha yüksek olur. Tek kullanacaksak da direkt Köroğlu son yarışını tekrarlarsa şartın kilosunda Köroğlu 5 nolu safkan kazanabilir. Tek olmasını da bekliyorum. Kocaeli genel anlamda baktığımda ciddi anlamda zor. İzmir'i kolay dedik. İzmir'de de AGF'ler ikinci olmaya başladılar. Biraz sıkıntılı gidiyor İzmir. Kendi adıma tabii. Kocaeli'nden de ciddi anlamda sürprizler gelme ihtimali yüksek. Güzel de bir ikramiye bekliyorum. Yine bütçelerinize dikkat edin derim her zaman için. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.